Alparslan Hoca ve Furkan Gönüllülerine açılan mahkemeler durdurak bilmiyor. Yaklaşık üç yıl önce gerçekleşen yirmi iki Nisan olayları sonrası açılan mahkemenin ilk dosyasından beraat alan gönüllüler ikinci dosyadan hakim karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Cem Küçük adlı gazetecinin Mavi Marmara şehitlerine manyak tipler diyerek hakaret etmesi üzerine Adana Atatürk Parkı'nda basın açıklaması gerçekleştirmek isteyen Alparslan Hoca ve beraberindeki yüzlerce Furkan Gönüllüsü polis tarafından ağır müdahalelere maruz kaldı. Polise hiçbir mukavemet göstermeyen vatandaşlar kemikleri kırılana kadar darp edilirken ters kelepçeli bir Furkan gönüllüsüne ağır şiddet uygulandı. Adana polisinin acımasız tutumu daha önce eşi benzeri görülmemiş cinstendi. Başörtülü kadınlara İslamofobik saldırı gerçekleştirildi. Uygulanan şiddet büyük yankı uyandırmış, Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Aileleriyle birlikte parka gelen çocuklar dahi yapılan sert müdahaleden etkilendi. Yaşanan tüm hukuksuzluklara rağmen Furkan Gönüllülerinin emniyet güçlerine karşı herhangi bir mukavemet göstermeyip gül uzatması dikkatlerden kaçmadı. Maruz kaldıkları tüm haksızlıklara rağmen gönüllüler hakkında açılan dava üç yıldan beri devam ediyor. Alparslan Hoca ve beraberindeki doksan dört kişi on üç Kasım iki bin yirmide yargılandığı mahkemenin ilk dosyası olan polise görevini yaptırmamak için direnme iddiasından beraat etti. dört Aralık'ta görülmesi beklenen mahkemenin ikinci dosyasında valiliğin aldığı tedbirlere aykırı hareket, kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılmak ve ihtara rağmen dağılmamak, halkı kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne kışkırtmak suçlamaları yer alıyor. Furkan Gönüllüleri herhangi bir suç olmamasına rağmen sonlandırılmayan mahkemelerin bir kısmından da haksız cezalara çarptırıldı. Gerçekleştirdikleri eylemlerle Türkiye'de ciddi bir hukuk garabetinin sürdürüldüğünü ifade eden gönüllüler, mahkemeler yoluyla adaletsizliklerin devam ettiğinin altını çiziyor.